Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta parkur oynayacağız arkadaşlar. Yanımda kim var acaba? Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş buldum.
Arkadaşlar kanalımda mı videoma like atmayı, bildirimi unutmayın. Sağ üst kartlarda arkadaşlar Mert kanalının arkadaşım, Mert kanalımın arkadaşımın kanalına koymayı unutmayın. Koyacağım arkadaşlar. Ve videoda Mert de giriyor. Şimdi girdi Mert. Evet, arkamda başlıyorum.
Tamam.
Çok güzel arkadaşlar. Bu parkura girin. Çok iyi.
Koyacak değil mi?
Evet arkadaşlar, açıklamayı da koyacağım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aga, beyazları değeceğiz o zaman. Siyahları değme. Abi ayağım değiyor.
Teşekkür ederim. Karakterin güzeldi.
Allah'ım yarabbim ya. Evet arkadaşlar. Robux şey çıktı. Yapan. Aa, geçmişim, ölmemişim. Evet. Geçtim.
Bekleyecek miyim seni?
Beklemene gerek yok ki. Arkadaşlar ben şu an gidiyorum. Bu merdiven çok güzelmiş Beşiktaş'ta. Arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz? Onu da söylemeyi unutmayın.
Ben F B'liyim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar Fenerbahçe. Ben de Fenerbahçe. Emir de Fenerbahçe. Emir'in kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ona da kanal açacağız en yakın zamanda. Şimdi ee, Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben burayı geçtikten sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, taktiği anladım. Yandan atlayacağız. Şöyle. Telefon biraz kastı ama sıkıntımız olmaz. Şimdi ben burada yürüyeceğim.
Lan geldi çocuk. Ay.
Arkadaş beyazlığa değmeyecekmişiz. Onu, onu daha yeni öğrendim. Bir şey olmaz. Ben şimdi geçeceğim. Baba Pro olarak geçtim. Buradan ben arkadaşlar diyecektim. Arkadaşlar beyaz yerlere, e, siyah yerlere değmeyecekmişiz bir. Şimdi böyle renk renk oluyor arkadaşlar. Çok iyi. Belki videonun sonunda da şey yaparız. Brawl Stars'a gireriz. Son arkadaşlar. Evet. Mert şu an ben onu geçmedim. Çok Mert çok ileride arkadaşlar. Evet. Belki videonun sonunda da şey yapabiliriz. Ee, hatırladım. Brawl Stars'a girebiliriz. Böyle yapacağım arkadaşlar. Şu an ee... ay görmedim orayı. Şu an ben dokuzuncu aşamadayım.
Ben buraya geçiyorum.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Ya oha! Oradan nasıl ölüyorum ben ya? Ayağım değmiyor ki.
Bak yine. Şöyle yapamadım iki saat ya. Şimdi ben burada siyahlara değmeyeceğim. Okey. Burası kolay benim için. Buraya ben te be bebek yapar arkadaşlar şurayı. Ama Mert'in geldiği yerdeyim ben de. Mert'in olduğu yerdeyim ben de. Arkadaşlar ölmemi... Ah!
Ah!
Ölüyordum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mert öldü herhalde.
Öldüm ama yine öldüm.
Oh, telefon kasmasına rağmen arkadaşlar ölmedim, helal olsun diyorum.
Nuba dönüşüyor.
Arkadaşlar ben pro'ya dönüşüyorum herhalde. Anam ilk başta ölseydim gülerdiniz arkadaşlar değil mi?
Lan!
<laughs> Bu videoyu izleyen arkadaşlar, yeni gelenler arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmasınlar.
Evet. Nerede?
Allah kaydırak. Allah. Oha oha. Geberdim.
Hop. Ben on sekiz aşamadayım.
Çüş.
Ben on sekiz
Abi aşağı atladı beni, ta nereye kadar kaydım.
Ben on sekiz aşamadayım.
Abi ben burada niye düşüyorum aşağı doğru? Oh pompa yaptım.
Ben on sekiz aşamadayım arkadaşlar.
Arkadaşlar ayı gibi geliyor.
Arkadaşlar ben on sekiz aşamadayım.
Oha.
Ayaz'ı bilmiyorum. Kaç aşamada?
Ben şu an on dört. Benim yaşıma geldim.
on dokuz on dokuz aşamadayım.
Hayır. Sen.
Ama on, on dokuz.
Yaşındasın.
on dokuz aşamadayım.
Ben yaş diyorum oğlum.
on dört yaşındayım arkadaşlar ben de.
Beraber artık arkadaşlar eşitiz.
Ben buraya gideceğim.
Çok iyi. Arkadaşlar ben burada taktik öğrendim. Onu yapacağım. Aa! Kapandı zannettim arkadaşlar. Pardon.
Buradan gideceğim.
Arkadaşlar ben ne yapmıştır bilmiyorum ama taktik öğrendim.
Aa!
O taktiği yapıyorum şu an. Şu an bu taktikte çok çok iyi.
Buradan gel.
Siz de bu parkura geçtiğiniz zaman öyle yapabilirsiniz. Evet, ben de on beşinci aşamadayım. Beyaz siyah yani Beşiktaş ama ben Beşiktaş sevmiyorum. Benim babam da Fenerbahçeli arkadaşlar.
Ailecek Fenerliyiz.
Vallahi arkadaş.
Amin ya.
Mert Bey küfür etme yasak ya o videoda.
Amin ya dedim. Amin dedim.
Abicim bu ne? Ben burada kaybederim ki. Ben burada öldüm arkadaş. Kaç defa öldüm bilmiyorum.
Videoda mısın sen?
Evet. Arkadaş ya yuh. Kanat mı söylüyor? Bu ne arkadaşım?
Ay!
Bu ne ya? Abi ben burayı nasıl geçeceğim kanka?
La karı küçüldü.
Arkadaş ben buna...
Aman tövbe estağfurullah yarabbim ya.
Ya abi ölme ölme ya.
Kız da var ya. Çok
Arkadaşlar şu şuraya geçtikten sonra geri geleceğim.
diyeceksin.
Biliyorum. Evet arkadaşlar şimdi telefon kasıyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum ama herhalde videoda kasıyordur.
İşte arkadaşlar çok iyi oynuyorum ben, proyum ya. Evet arkadaşlar, noob'tum, pro oldum.
Baba Pro.
Evet arkadaşlar, ben buradan yürüyerek geçeyim mi diyecektim de telefon kasıyor.
Arkadaşlar bu arada Baba Pro geri döndü.
Arkadaşlar bana pro olsan ne yazar, olmasan ne yazar? Lan burada blok dönüyormuş, bloklar dönüyor, bloklar. Daha yeni fark ettim kanka.
Neyi?
Bloklar daha yeni dönüyormuş. Oo geçtim ama. Evet arkadaşlar.
Ben ben otuz aşamadayım.
O
Arkadaşlar ben otuz aşamadayım.
otuzuncu aşama bana sen daha iyi. Arkadaşlar bura, bu merdiven çok iyiymiş. Çapraz. Aa! Ben aşağı düşmüşüm. Ananı ya. Çüş. Arkadaşlar telefon çok kasıyor. Oynayamıyorum. Kasmasa çok iyi olacak. Arkadaşlar ben en yakın zamanda kendime yeni telefon alacağım. Ve böyle çok donuyor ki.
Gerçek mi?
Evet. Arkadaşlar benim e, hocam var, Gül hocam diye. Çok zengin. Ben arkadaşıma da söyledim no, neler var. Söylesin arkadaşlar o da size.
Arkadaşlar bir tane arabası var Porsche. Bir tane iPhone'u var. Bir tane villa evi var. Her şeyi var arkadaşlar neredeyse.
Yani. Ama ben şu an yirmi birinciyim. otuz altıya geçmiş çocuk hayvan ya. Yavaş yavaş bekle bekle. Beraber beraber gitseydik bari. Ayı gibi saldırıyor ya. Arkadaşlar bir de kaybeden ona bir şey alacak.
O yüzden beklemiyorum.
Şaka, kazanan alacak.
Ne?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Şaka mısın?
Yo cidden. Arkadaşlar kazanan kaybedene istediği şeyi alacak.
Ananı avradım. Tövbe.
Oha oturdum anasını satayım ya.
Kaybeden mi alacak kazanan mı?
Kazanan. Sen şu an kazanıyorsun, farkında mısın? Ben arkada böyle. An Söveceğim arkadaşlar da videoda sövmüyorum. Allah belanı versin. Arkadaşlar Y B C çok küfür ediyor ve herkes onun videosunu beğeniyor arkadaşlar. Böyle video küfür edenler arkadaşlar videoyu herkes beğeniyor. Allah belasını versin böyle oyunu. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Allah belanı versin. Daha geçemiyorum aman. Hey maşallah amına koyayım.
Küfür etti.
Tamam. Evet arkadaşlar şuraya geçtikten sonra geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim ve son anda geçtim. Çok iyi. İnşallah buraya da geçerim. Burada da siyahlara değil beyazlara böyle siyahlara değmeyeceğim. Buraya tekte geçtim. Herhalde evet.
Ananı ananı.
Videodayız Mertciğim.
Arkadaşlar özür dilerim.
Ve ekranım ıslandı. Sanki köpek yalamış gibi. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Allah cezanı, bu ne lan? Köpek yarası doyar arkadaşlar, yemin ederim. Ayı gibi ayı. Bak bunu zıplayamıyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu bloklar yok oluyormuş. Onu da daha yeni öğrendim. Yok be yuh. Arkadaşlar baba pro geri geldi. Allah belanı versin. Derken öldüm. Arkadaşlar kırk sekize kadar varmış.
Kaç dakika oldu video?
Ha?
Video.
dokuz dakika. Evet arkadaşlar şu an kırk sekizde bitiriyoruz arkadaşlar ama ben daha kaçıncıyı bilmiyorsunuz.
Ana. Ayaz. Burada bir bitirelim bence.
Arkadaşlar ben bu bundan sonra videoyu devam etmeyeceğim arkadaşlar. Bu buraya geçtikten sonra Mert'in yanına gideceğim. Sonra Mert'te aynı yerde bitireceğim arkadaşlar videoyu.
Sen kaçtasın?
Ben şu an yirmi sekizdeyim.
Ee,
Arkadaşlar bir şey olmadı.
bence sen orada bitir.
Arkadaşlar ben şu burayı geçtikten sonra da kalanı bitireceğim arkadaşlar.
Sen burada be.
Part ikide.
Bence de.
Arkadaşlar ben burada bitiriyorum. Part ikide arkadaşlar videoda ben devamını edeceğim arkadaşlar. Ve mutlu kalın ve bay bay. Subscribe'lardan Mert arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın ve bay bay.